Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti şiddetli yağışın etkisi altında. Eyaletin kuzeyinde sel hasara yol açtı.
Nehirler taştı, yollar suya gömüldü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti selle mücadele ediyor. Şiddetli yağışlar eyaletin kuzeyinde etkili oldu. San Francisco'da fırtına ve yağış bazı bölgelerde hayatı durma noktasına getirdi. Birçok otoyol su altında kalarak trafiğe kapandı. Ekipler yolları temizlemek için çabaladı. Placerville kentinde sokaklar çamurla kaplandı. Kuzey Kaliforniya'da bazı bölgelerde tahliye emri verilmiş durumda. Ulusal Meteoroloji Servisi hafta boyunca fırtına ve yağışların etkili olacağı uyarısı yapıyor. Sellerle boğuşan tek adres Amerika Birleşik Devletleri değil. Portekiz'de de şiddetli yağış ve beraberinde meydana gelen toprak kayması maddi hasara yol açtı. Ülkenin kuzeyindeki Caminya'da sel otomobilleri sürükledi. Kaldırımlarda ve yollarda hasar oluştu. Yağış geride büyük bir enkaz bıraktı.